بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وأولئك هم المفلحون.
Değerli kardeşlerim, şehidimiz evimize kadar ulaştı. Rabbim ruhunu şad eylesin, makamını âli eylesin.
Amin.
Tüm ailesine başsağlığı diliyorum. Rabbim sabırlar ihsan eylesin.
Amin inşallah.
Duygulu bir andayız. Adına bütün burada bulunan, başta annesi babası, akrabalar olmak üzere, komşular olmak üzere, eşi dostu olmak üzere, silah arkadaşlar olmak üzere, kısaca üzerinden hak ve hukuku kimler geçmiş ise, bizim hatırladığımız hatırlayamadığımız kimler var ise, kardeşimizle olan ahirete müteallik haklarınızı helal eylediniz mi? Helal olsun! Helal eylediniz mi? Helal olsun! Helal eylediniz mi? Helal olsun! Allah helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim mahşerde de bunu şahit olarak huzurumuza getirsin. Kardeşlerim, şehidin bize bıraktığı bir şey oldu bir
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
الله أكبر ولله الحمد. الله لا إله إلا الله. يا أصابتهم صدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء.
Zamanınızı almayacağım. Bizim geleneğimizdir. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğretmiş olduğu bir usuldür. Başta babası, annesi, büyükleri, akrabaları ve siz katılımcılar olarak, siz hazırun olarak kardeşinize dünya ahirete müteallik eden haklarınızı helal eylediniz mi? Helal olsun. Helal eylediniz mi? Helal olsun. Helal eylediniz mi? Helal olsun. Allah helallerinizi kabul eylesin. Rabbim makamını âli eylesin, sözünü mübarek eylesin. Yalnız şunu da ifade edeyim.
Aleyhi ve sellem için salavata, şehidimiz için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin.
Bayrak, mukaddesat için kanını döken, bayrağa kanını veren kardeşimizi, şehidimizi yolculuğuna çıkıyoruz. Mübarek eyle. Makamını âli eyle. Makamını Peygamber Aleyhisselatü Ya Rabbi kardeşimizin sevaplarını senin ikramın olarak, rahmetin olarak ziyade eyle. Ya Rabbi annesine, babasına, sevdiklerine sabır cemil ihsan eyle. Sekinetler nasip eyle. Onlara da dünyada da ahirette de evladıyla övünmeyi, şehit babası olmanın gururunu yaşayarak bir hayat, bir ömür geçirmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi.
İlahe illallah. La ilahe illallah. Allahu.